Çek Jax'i dedik abi.
Duydu.
Evet. Evet.
Second base'i duydu Armut ve <laughs> bana Jax verin dedi Kaiser'e.
Çek Jax'i! Çek Jax'i taşı maçı! Başa baş gittiği sürece Jax bir yerden sonra oyunun en durdurulamaz şampiyonu.
Ama bu maçta bence Alphari e, bu Camille'i ayrı kittirmek için falan filan değil de ayıklaması olmayan bir şampiyon var orada. Onun üzerine atlamak için, bir Aphelios'u kitlemek için çok rahat kullanabilir.
Armut'un canı yüzde doksan dolaylarında ama oraya bir kule altı gelecek. Şimdi Armut karşı saldırısını açtı. İki kişilik sersemletme. Üzerinde hala tutuştur etkisi var. Burada Armut'tan ilk kan alacak gibi görünüyor Team Liquid ve çok kolay bir ilk, ilk kan oldu bu Santorin için.
Alacaklar.
Işından kullanıp sonra değiştirip tutuştur alacak bu arada. Santorin her şeyin farkında.
Yalnız Humanoid sarı kartı biraz geç çekti orada. Havaya da savruldu Humanoid. Skor olacak burada.
Hmm.
Elio'ya o da sıçrasını kullanmak zorunda kalacak.
Onun da başı dertte.
Şimdi Armut geldi yardıma. Defansif olarak kullanmayı tercih etti. Armut buraya doğru yaklaşıyor. Tactical'ın nerede olduğundan haberdar değiller ve bırakma kararı aldılar. Armut o barikat için biraz riskli bir yere gitti ama barikat alacak. Arka tarafı ışından geliyor. Armut buraya geliyor. Kendi koridoruna bas baskına geliyor Armut. Elio yan tarafta şimdi. Sıçrası olmayan bir Camille üzerine direkt olarak kullanılan bir afet var. Armut bekliyor kanca atışı kullanmasını. Kanca atışı nereye gitti Alphari'den? Çok ilginç bir an. Işınlandı geldiği gibi uzaklaşıyor Jensen de.
<laughs>
Afet bitmişti.
Bitmiş miydi?
Bu arada Humanoid'in üzerine kullanılan bir Leon ultisi.
O zaman bayağı kötü kullandı.
Bakalım Kaiser sersemletebilir.
Sarı kart.
Şimdi geldi bekleme süresi. Sersemletti kule altında Korcc ama yeterli değil, kendisi sıçrasından oluyor.
Humanoid'i baya baya sıkıştırdı. Humanoid yalnız bu kadar ilgiye rağmen minyonda geriye düşmemiş durumda. En azından bu bir başarı gerçekten.
Taktikla gidecek gibi.
Şimdi üst koridora bir Twist Fate ultisi. Sarı kartın direkt olarak gönderdi. Elio'ya doğru yakın. Hep buzda kullanıldı. Eksak ultimatumu geliyor. Bitkinlik de var Alpher'in üzerinde.
Tamam.
Yalnız çok ilginç bir hamle Elio'dan. Afetin içerisinde hala düşmüş değil. Son vuruş geliyor.
E artık. Bu arada şey... E,
Şimdi Elio'ya yakalandı. Sıçrasını kullanıyor. Onu takip ediyor Santorin. Yan taraftan gelen bir Jensen. Skor onu ona bırakmayı da
Hmm.
Kaiser, Kaiser de düşebilir ki.
başardılar. Kaiser son anda sıçrasıyla oradan uzaklaştı.
Ultiyle.
Ve Santorin de biraz uzun sürmüş olsa da ikinci alameti burada alacak.
Armut'un ışınlanı var. Ee, buraya eğer T L çok inanırsa güzel bir pozisyona gidebilir.
Armut üst'e dönmeyi iptal etti burada.
Vazgeçti.
Savaş istiyorlar çünkü. Elio'nun afeti gelmek üzere. Şu an geldi o afet. Güzel sersemletme Armut'tan. Sarı karta geliyor Korcc. Çok tankladı burayı. Şimdi araya giren bir Kaiser var. Santorin herkesi fırlattı ileriye. Ve skorda düşürmeyi başarıyor.
Oo.
İsabet dalgası da geldi uzaklardan. Buraya kadar altın yalnız Karzi'ye yazıldı Jensen'den alınan altın.
Yalnız Karzi.
Armut'tan agresif bir oyun. Zincir tuttu. Jensen hasarını da bıraktı orada Vurkaç'ıyla ama kuleden de hasar aldığı için Team Liquid oyuncuları.
Yalnız dört kişi ol-, dört kişi oldu Team Liquid burada.
Armut Core C C'yi sersemletiyor. Şimdi araya giren ve dört kişiyi toplayan bir Kaiser var. Üzerine afet gelir mi? Güzel bir gelişin ulti geldi Santorin'den. Orada biraz yavaşlatmışlar Leo'yu ama ilk düşen isim Kaiser oluyor burada. Karzi yan taraftan geliyor şimdi.
Sıçra.
Humanoid'den kullanılan bir ulti.
Nereye?
Humanoid nereye gidecek? Nehre indi. Burada kırmızı kart daha değerli olabilir. Herkes yan yanayken ışından da kullanılıyor.
Jax'e geliyor.
Sarı kartını çekti burada. Bir hedef arıyor kendisine. Görüş lazım. Sarı kartın süresi bitmek üzere. Humanoid sarı kartı bitti. Hemen ona odaklandılar. Hep buzda kötü geldi burada Humanoid'den. Santorin ön tarafta takım arkadaşlarını korumaya çalışıyor. Tactical yakalandı. Şimdi sarı kart. Tactical'ı burada orada.
Oo!
Buraya kadar altın Armut'ta.
Oo!
Exak ultimatumu geldi Alfar'dan ama alt koridorunu çoktan kaybetti Team Liquid.
Jace!
Devamını getirmek istiyor Mad Lions burada. Armut düşmüş olsa da Humanoid ve Karzi ayakta. dörde iki bir değişim. Görüş avantajı tamamen T L'de. Armut karşı saldırısını kullanmak zorunda kaldı. Şimdi Santorin'den bir hamle, çok iyi bir ulti kullanımı. Arka taraftan iyi bir destekleme gördü. Kanca atışıyla Kaiser'in üzerine doğru gidiyordu Alphari. Onu güzel durdurdular. Armut e, Karzi'yi savunmaya çalışıyor. Karzi ulti çıkardı elinden ama yeterli olmadı buraya kadar
Kaç düştü.
Sarı kart, sarı kart, sarı kart.
altını Santorin'de. Şimdi Afet üç kişinin içine gelmişti. Ama toplamda üçe bir bir değişim. Ya geç farkına vardı ya da hiç yönelmemeyi tercih etti.
Tamamen bıraktı bıraktı.
İlk var on dakika yirmi üçte.
Şampiyon var daha doğrusu. Ve burada da bir şekilde Santorin gitmeyi başardı ve pozisyonu çok fena bozdu Karzi'nin.
Belki Jensen'e bir hamle deneyebilir ama onun da Zhonya'sı var tabi. Bu arada Leona'dan kullanılan bir ulti isabet dalgası da çok fazla hasar.
Uuu, Karzi, Karzi, Karzi.
Bu inhibitor kulesini getirebilir. Yalnız Team Liquid'e.
Kre- Karzi, e, Kaiser.
Canlar azaldı. Sarı kart çekmişti. Santori'den sıçra ile birlikte bu oyun. Karzi'den son anda kullanılan bir sıçra. Bitkinlik geldi orada. Arka tarafa Exak ultimatumu ile Humanoid yakalandı. Humanoid'den kullanılan kronometre. Buraya kadar altını geliyor o noktada Karzi'ye.
Güzel.
İnhibitör daha fazla zorlamayacak gibi görünüyor Team Liquid.
Humanoid'un ultisi var. Humanoid'un ultisi var.
Bakalım devam edecekler mi? Humanoid canını yeniliyor burada.
Işınlanı da var. Işınlanı geldi.
Işından kullandı. Ultiyi biraz daha bekletiyor.
Yavaş oynuyorlar yine.
Hala ulti kullanabilecek penceresi var ama kule altına kadar çıkmış gibi görünüyor Team Liquid.
Ar-
Kullandı ultiyi. Sarı kartı Core C J'ye gönderdi. Onun üzerine odaklanıyorlar. Kitle kontrol zinciri geldi ama çok tank Core C J. Ve Armut düşüyor burada. Humanoid de düşüyor.
Fazlası da düşüyor.
Kesinlikle çok kötü hedefti o.
Çok kötü hedef gerçekten. O tek
Yalnız maçı bitirmek istiyor Team Liquid. Jensen'den bir sıçra. Orada yakalanan bir Aphelios var. Karzi isabet
Oo.
ya tek gitmemeleri gereken hedef Core C C, Core C C gidiyorlar.
dalgasıyla avladı Tactical.
Aa, atlayamadı bir de.
Maç bitmiş olabilir. Ölüm süreleri otuz saniye çünkü.
Evet. Evet, evet.
Ve orada minyon dalgası da var. üç tane skor almayı başardı. üçte üç yaptı. Tactical o pozisyonda. Ya o üst taraftaki savaşı ne kadar iyi oynadılarsa bu savaşta o kadar kötü oynadı Mad Lions tarafı. Ve T L gerçekten yani benim sürpriz diyebileceğim bir galibiyete imza atıyor.
Bu arada e, biz hep tabii Mad Lions'a bakıyoruz. Mad Lions'ın iyi veya kötü yaptığı şeyler. T L baştan aşağı iyi oynadı.
Evet.